Hanımım, ne gönülden ne de Miran'dan haber var. Ne olacak böyle?
Ben nasıl istiyorsam öyle olacak. Gönülü sağ salim bulup getireceğim. Ama önce Miran'ı bulacağım.
Haddimi aşarsam beni affedin ama Miran'ı bulsanız bile o kızdan vazgeçmeyecek. Baksanıza, kınadan kaçıracak kadar gözü dönmüş. Bu gidişle 27 yıldır kurduğunuz tüm planlar Miran'ın sevdası yüzünden alt üst olacak.
Neden geldik buraya?
Burası neresi biliyor musun?
Bilirim. Balıklı Göl.
Burası İbrahim makamı. İki kez geldim buraya. İlkinde çok küçüktüm. Hayal meyal hatırlıyorum. Babaannem var. Esma ana var. Anam yanımızda. Göle eğilmiş balıkları seyrediyor. Kesik kesik her şey. Sonra annem ağlıyor. Dua ediyor. Gidiyorum annemin yanına. Niye ağlıyorsun diyorum. Burası İbrahim makamı oğul diyor. Allah diyor burada bütün duaları kabul eder.
İkinci kez ne zaman geldin?
İkincisinde 10 yaşındaydım. Evden kaçtım, otobüse bindim geldim buraya.
Niye?
Dua etmek için. Annemin sözü öyle aklımda kalmış ki. İçime kazınmış sanki. Burası İbrahim makamı ya. Gelirsem acım geçer dedim. Allah burada bütün duaları kabul eder ya. Anamın dua ettiği yerde dua ettim.
Geçti mi içinin acısı?
Benim içimdeki acı, o boşluk hiç geçmedi Reyyan. Yemek yerken, gülerken, uyurken, her sabah uyanınca hep benimleydi. Sanki bir parçammış gibi. Allah sanki beni o acıyla yaratmış gibi. O acının geçtiği tek bir an var biliyor musun? Bu işte. Senin gözlerine bakınca.
Hani daha nişanlıyken bakıyordun ya bana. Gülüyordun ya. Diyordum ki Miran, sana bir tek anam böyle güzel baktı. Seni bir tek anam böyle güzel sevdi. Sen benim hayatımdaki güzelliktin. Acımın ilacı, soluk aldığım yerde.
Annenin bakışlarını göre göre mi ettin bu kötülüğü? Hayatından bu güzelliği öyle eksilttin ha?
Reyyan, bilir misin ne kadar zordur? İnsanın aklıyla kalbi arasında sıkışması, arafta kalması. Burası İbrahim Peygamber'in ateşe atıldığı yerdir. Kim ateşe düşse buraya gelir. Çünkü ateş burada sönmüştür. Su olmuştur. Benim içimdeki yangını söndürecek tek şey de sensin Reyyan. Bir gün yine öyle güzel bakarak.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.